Bunu biz istiyorduk ya.
Ya hiç de çan almadan. Hı.
Bak ben demedim. Bak Levent Bey'e söyledim, sana geldi.
Ya yaşasın. Şu fani dünyada.
Buradan bile belli, yemin edeyim.
Allah aşkına bana bulaşma ya.
Burada bile benim şarm. Ya biraz daha.
Şu fani dünyada yüzüm güldü ya.
İnşallah bana grant atar. Deyip 40 lira eksik.
Ya böyle bir şey yok ya ama. Bak işte 3 tane kumar oynadım ya.
Vallahi billahi.
2 kere Tülay Hanım dedim, Levent'e attı. Levent dedim, yine bu sefer Tülay Hanım'a attı. İyi.
Ya sürekli zararı kurtaracağım diye uğraşıyorum. Şu
Yok yok, zarar yok. Onu hiç düşünme.
kumar hayatım zarar kurtarmakla geçiyor ya.
Yukarıya oynuyoruz biz. 5 milyon 200 bin.
Grant iyiymiş ya. Bir kere 6'yı görmüştü galiba.
Bir ev parası zaten. Ya bir şey içer misiniz? Söylediniz mi şey?
Ben su istiyorum ya.
Kahve söyledim.
Gayrat. Gayrat mı ismi? Güzelmiş.
Bir kere 6'yı görmüştü değil mi? Bülent Bey?
Tabii. 7'yi de gördü zannedersem ya.
Ay ay.
7 400 müydü? 6 400 müydü?
Beni bu 500 yaktı ya. Bu 500'de kaybettim ben hep.
300'de çalıştı. Niye değiştirdin?
Bunun için. Dedim gelecek. Ya.
Ya çan açmasın da böyle versin.
Evet.
Yine şansınızı bulaştırıyorsunuz bütün misafirlerimizi.
Nerede ya? İmanımızı gevretti ya.
Ayak bu ayak değil mi?
İmanımızı gevretti.